En küçük odamdan hepinize merhabalar. Sanırım bu odada ilk kez böyle bir video çekeceğim. Yani bu odamı zaten sanıyorum ki bir tek ev turu videosunda gördünüz. Bir de şimdi bu ayakkabılık ve her şeyi barındıran dolabımı temizlerken göreceksiniz. Evet, bugün bu dolabın temizliğini yapıyorum. İlerleyen günlerde bahar temizliği yapacağım ve işimin çabuk bitmesi için bu tarz uğraştırıcı işleri böyle öncesinden yapıyorum. Böyle bahar temizliği yaparken sadece temel işlerim kalsın diye böyle bir karar aldım. Bilmiyorum mantıklı ya da mantıksız. Şimdi şöyle size odayı bir göstereyim. Kendinden geçmiş bir oda. Şöyle bütün ayakkabı. Bu arada dolabın içinde ayakkabının dışında da her şey var. Onları salona aldım. Bütün ayakkabıları da böyle buraya koydum. Her yer toz toprak oldu. Koltuğun üzerine gazete serdim. Gazetelerin üzerine yerleştirdim. Şu duran siyahlıklar da ayakkabılar için koymak için aldığım fakat bir türlü yerleştiremediğim ayakkabı rampaları. Bugün onları da yerleştireceğim. Bu arada buradan bakınca böyle koltuğa çok değiyorlarmış gibi gözüküyor ama koltuğa değdirmedim. Ona dikkat ettim. Şurada da kutular var. Kutularda sakladığımız bazı ayakkabılar falan filan. Şimdi hemen işimize başlayalım. Öncelikle şu sağ kısım, ayakkabılık kısmı, orayı güzelce bir temizleyeceğim. Ayakkabıları yerleştireceğim. Sonra suyumu değiştirip, kabımı değiştirip, suyumu değiştirip diğer kısımları temizleyeceğim. Önce şu ayakkabı pisliğinden kurtulmak istedim. Şöylece bir kova su yaptım. İçerisine Cif'in bu tüm yüzeyler için olan jelini döküyorum. Bu şekilde temizliğini yapacağım. Bununla güzelce sileceğim. Bununla da güzelce kurulama işlemi yapacağım. O zaman başlayalım ama önce kamera için güzel bir yer ayarlamam gerekiyor. En zor kısım. Şu anda bunu başarabildiğime inanmıyorum. Çok güzel bir şekilde yerleştirdim. İnşallah bozulmaz açısı, hemen başlayayım o yüzden. Şöylece bir kabasını aldım. Şimdi ince bir şekilde temizleyeceğim. Şimdi bu almış olduğum ayakkabı rampalarını yerleştireceğim. Bu böyle iki ayakkabı buraya, iki ayakkabıyı da altına koymak için olan bir şey. Diğerleri tek ayakkabılık için. Şöyle ikisi yan yana güzelce sığdılar. Geri kalanların hepsi tek tek. Önce bir yerleştireyim. En son ayakkabıları yerleştireceğim.
Bir saniye, bir tane daha bundan varmış. Çift ayakkabılık için olan da. Bayağı almışım ya, farkında olmadan. Onu da şöyle koyalım. Yanına da yine böyle. Bir de bu böyle bende kademeli olanlar var. Böyle kademesini ayarlayabiliyoruz. Ama şu an yapamıyorum. Bir tane de böyle beyaz renk var. Keşke beyaz almasaymışım ama galiba bu BİM'e gelmişti. Bir tane falan kalmıştı. Oradan almıştım. Şimdi ayakkabılar tozlu falan oluyor ya, leke yapıyor beyaza çok. O yüzden diğerlerini hep siyah tercih ettim. Aklınızda bulunsun. Eğer siz de alacaksanız bence siyahtan yana tercihinizi kullanabilirsiniz. Evet. Bu şekilde ayakkabı rampalarımı yerleştirdim. Şimdi ayakkabıları yerleştireceğim. Öncelikle bu kısımlara en çok kullandıklarımızı koyacağım. Çünkü buralar direkt böyle elimizin altında olan yerler. En çok kullandıklarımız da spor ayakkabılar. Hemen başlayalım. Şöyle öncelikle Bahadır'ınkilerden başlayayım. Bahadır'ın olmazsa olmaz kramponları.
Kramponları burada var.
Evet. Bilmiyor muydu? İki ayakkabıyı böyle birbirine değmeden üst üste koyabiliyorsunuz. Yine yan tarafına da Bahadır'ın diğer bir spor ayakkabısını koyalım. Bu da bu şekilde tamamdır. Alt kısma benim artık yaz geldi ve sık sık kullanacak olduğum spor ayakkabılarımı yerleştiriyorum. Şöyle yapacağım ya, ben yanlış yapmışım. Şu arka kısımlar yüksek ya, üst kata böyle tersini koyacağım. Evet. Şimdi yaptık işte. Yine yazın kullanmak için çıkarttığım ayakkabılarımdan bir tanesi. Bu da tamam. Buraya da benim sporlarım gelsin. Bu da tamam. Beyaz spora aşığım. Çok seviyorum beyaz spor ayakkabı. Burası Bahadır'ın spor ayakkabıları. Bu iki kat benim spor ayakkabılarım olacak şekilde yerleştirdim. Şimdi Bahadır'ın böyle düğünlerde giydiği klasik ayakkabıları var. Onları da bir alt rafa yerleştireceğim. Hatta bir alt rafa değil, bayağı bir alt rafa yerleştireceğim. Çünkü dolabın üzerinde benim babetlerim var. Onları birazdan çıkartacağım. Onlar büyük ihtimal buralara gelecek. Bunu en altın bir üstüne koyuyorum. Burada böyle iki kutu daha var. Bunlar da yine Bahadır'ın klasik ayakkabıları. Düğünlerde giydi. Bunları dolabın üstüne kaldıracağım. Şöyle babetlerimi aslında şöylece yerleştirebilirim. Çünkü böyle bu şekilde sığdı şu an. Hem yer açısından bunları bu şekilde yerleştirebilirim. Dolabın üstünü Bahadır'a sildiriyorum.
Zorla.
Kolay gelsin komşu.
Kolaysa başına gelsin diyeceğim de hiç başına gelmiyor.
Bu arada şu an kameradan nasıl sildiğini görüyorum. O yüzden sakın baştan sağ silme. <laughs> Bahadır ne yapıyorsun? Tükürme.
Aşkım tükürük her şeyin ilacı. İyi süpürüyor muyum aşkım? Siliyor muyum?
Bittiyse kurulama bezi vereceğim. Vereyim mi?
Ver. La ilahe illallah ya.
Şimdi şu dolabın üstündeki kutunun içinden yazlıkları çıkartacağım. Kışlıkları yerleştireceğim. Bu kutuyu Koçtaş'tan almıştık ilk evlendiğimizde.
Şu ayakkabıyı atabiliriz.
Bunu mu?
Evet.
Yepyeni ya.
15 sene önce aldım onu. Nasıl yepyeni ya?
15 sene önce mi aldın?
Evet.
Ne bileyim, güzel bakmışsın.
Ona ihtiyaç sahibi birine verelim.
Aynen. Bir dakika göstermem lazım. Bunlar gelinlik ayakkabılarım. Böyle üstünde değişik değişik desenler vardı. Hepsini çıkartmıştım. Şunlar günlük babetler. Bunlar da öyle. Şunlar da günlük babetler. Deniz ayakkabıları.
Onları hiç giymiyorsun mesela.
Şunlar. Çünkü bunlar da aslında verilecekler, biliyor musun?
Koy vergisi boşuna kalabalık etmesin yani.
Şunlar da verilecek. Tamam. Bu deniz ayakkabıları kalsın ama. Sen bana şimdi oradan botlarımızı verir misin tek tek canım?
Daha bot giymez miyiz?
Ben giymem, sen giyer misin?
Ben giymem.
Şöyle.
Yağmur mağmur yağarsa senin keplerin kalsın. Mesela.
Tamam, şimdi bunu dolabın üstüne koyup üzerine de topukluları yerleştireceğiz. Dolabın üzerine yerleştirdik. Pembe kutuyu böyle en dibe ittik. Önüne ve üzerine topuklu ayakkabılarımı koydum. Yan tarafta Bahadır'ın düğünlerde giymek için ayırdığımız klasik ayakkabıları. Bu poşet bir tanıdığımızın bir türlü nasip olmadığı, veremedim. Onu o yüzden buraya koydum şimdilik. Burada da benim hatıra defterlerim, işte hatıra içerikli şeylerim var. Bekarlık odamdan getirdiğim, onlar da burada duruyor. Bu kısımda ayakkabı koymadığım bir kısım. Şuradan da salonun karışıklığı gözüküyor. Bütün eşyaları oraya attım. Bezimi değiştirdim, suyumu değiştirdim. Ayakkabı koymadığım kısımları da bu şekilde bu mavi bezimle temizleyeceğim. Burada böyle bir raf sepetleri oluyor ya, onlardan var. İçerisinde işte İlmihal, Kur'an-ı Kerim, Yasin-i Şerif, böyle sureler, dualar var. Şu beyaz kutunun içerisinde de, kutu değil de o böyle beyaz çanta. Beyaz bez çantanın içerisinde de tesbihlerim var. Bu bez çanta da hatta size göstereyim. Böyle bunu benim nişan bohçama koymuşlardı. Sanırım içerisine makyaj malzemelerini falan koymuşlardı. Çok hatırlamıyorum ama ben bunu böyle tesbih kutusu yaptım. Böyle dağınıklığı falan önlüyor. Hani toplu bir şekilde durması güzel oluyor. Şimdi buraları da silip temizleyip sonra yerleştirmesini yapacağım.
Dolabımı güzelce sildim. Şimdi <laughs> Bahadır montları getirdi. Mont.
En sona, en sona.
Ama bu inceleri öne asayım.
Ben onu giymem. Sen en sona as.
Montları kaldıracağım ama şöyle 1,5 ayı falan daha var galiba.
Var var, monta var daha.
Aynen. Şu kalınları en arkaya asayım. Şu inceleri önlere asalım. Şunu da alayım canım. Şu senin hırkan. Şu da biraz ince. Bunu da tam bu havalarlık.
Var mı benden istediğin bir şey?
Ayıracağım. Evet, montları böyle dışarı çıkarken giydiklerimizi de buraya astım. Şimdi bu dolaba ben aynı zamanda seccadelerimi de yerleştiriyorum. Hemen onları da yerleştireceğim. Şöyle seccadeleri katladım. Ben böyle kalın seccadeleri seviyorum. O yüzden bunu en üste koydum. Üzerinde de namaz eteği ve namaz başörtüsü var. Bunları da bu Kur'anların üst rafına yerleştireceğim. Yavaş yavaş işimiz bitiyordu. Çok mutluyum o yüzden. Benim böyle bir fanusum var. Fanusu bir ara kullanıyordum. Kaldırdım. Yaza doğru tekrar çıkartırım büyük ihtimal. Bunu da seccadelerin yanına koyuyorum yukarıya. Düğünümde hediye gelen kahve takımı var. Karaca'nın bu özel bir serisi, tasarım serisi. Bunu kullanmaya kıyamıyorum. Şu an zaten mutfakta yerim de yok. Allah nasip eder de büyük bir yere geçersem bunu seve seve kullanacağım. Böyle şu tarafa doğru koyuyorum. Fanusun yanına. Ütümü de böyle bu şekilde yerleştiriyorum ki çok dibe itmiyorum. Alırken kolay bir şekilde alayım diye. Dolabımın temizliği ve düzeni bitti. Hemen şöyle kısaca bir göstereyim. En üst rafta seccadeler var ve kullanmadığım birkaç parça şey var. Şu sepet rafta Kur'anlar ve tesbihler duruyor. Askılarda zaten olması gerektiği gibi montlar var. Hemen askıların altına böyle çamaşır sepetimi koyuyorum. Şu anda bunun içerisi ütüleneceklerle dolu. Ütülenecek kıyafetleri sepetin içerisinde biriktiriyorum. Şu yan tarafta yine açmadığım çeyizler var. <laughs> Onun arkasında da birkaç kutu var. Oraları göstermedim düzenlerken. Sığmayan, çok kullanmak istediğim fakat dolaplarıma sığmayan çeyizleri böyle buralara koyuyorum. Kullanacağım zaman kullanıp tekrar kutusuna yerleştirip geri yerleştiriyorum. Böyle bir <laughs> değişik bir şey yani bu da kısacası. Hemen aşağıya geçelim.
Normalde buralar böyle kavanoz doluydu. İşte üzüm suyu, menemenlikler, bir sürü bir şey vardı burada. Fakat bittiler. 9 aylık evliyim ve 9 ayda bitmesi çok normal. Bir şişe üzüm suyu, bir şişe de menemenlik domates kalmış. Domates kayınvalidem, üzüm suyunu da annem yaptı bizim Karos'taki bahçemizdeki üzümlerden. Bu yan taraf tamamen Bahadır'a ait. Şöyle uzunca bir yer var burada. Burada Bahadır'ın işte takım sandığı ve adını bilmediğim diğer eşyaları var. Böyle elektrik, elektronikle alakalı işte matkaplar, çekiçler, takım sandığı, vidalar falan filan böyle bir sürü bir şeyleri var. Onları böyle buraya koyuyorum. Çünkü başka koyacak yer bulamıyorum. Bahadır da kullanacağı zaman alıp tekrar yerine yerleştiriyor. Geldik yan tarafa. En üst kata böyle ütüm koyuyorum. Aşağılar ayakkabılıklar. Hepsini böyle ayakkabı rampalarına yerleştirdim. Yazlıkları da çıkartmış oldum böylece. En altta da ev terlikleri bulunuyor. Ev terliklerini böyle üst üste koyuyorum. Zaten en üstte biliyorsunuz kullanmadığımız ayakkabıları yerleştirdim ve topuklu ayakkabılarım orada. Bir de birkaç tane eşya var kullanmadığımız. Temizliğimi yaptım. Dolabımı düzenledim. Şimdi nereye gidiyoruz? Kanki toşlarımızla buluşmaya gidiyoruz. Şimdi Gizem ve Faruk'la buluşmaya gidiyoruz. Böyle yazı getirdim. Kot ceketimi giydim. Mavileri
Ben de üstümdekini değiştirdim sonunda.
<laughs> Evet, sonunda değiştirdi. <laughs> Hadi gidelim o zaman. Böyle yaz gelince o kadar mutlu oluyorum ki içim böyle neşe doluyor. Böyle kalın kalın montlardan kurtulunca. Bu arada bunu dün Elsiva'dan aldım. Hatta alırken ufak bir video çektik. Aslında lcw alışverişi yaptım ve yaparken çekim yaptım. Ama nedense onu hiçbir video koymadım. Koysak mı acaba buraya? Bilemedim. Böyle lcw Home'a yeni ürünler falan gelmişti. Onları çektim sizler için. Çok güzel şeyler gelmişti. Fiyatlarıyla birlikte çektim. Bu videoyu koymalı mıyım bilmiyorum. Belki koyabilirim. <laughs> Belki koymam.
Buluştuk.
Ben de patatesinden
<laughs> Ve ben köfte yiyorum. Faruk abi kumru yiyor.
yiyorum.
Sen ne yiyorsun?
Meksika usulü tavuk.
Meksika usulü.
Bugün de dışarı çıkalım dedik.
Bugün de evet artık hep evde evde. Bugün dedik artık dışarı çıkalım yani. Biz kafede oturuyorduk ki fark ettik ki en iyisi evde oturmak dedik. Sen niye yüzünü kapatıyorsun?
Utanıyorum.
Bir an saatini göstermeye çalışıyorsun diye.
Hayır canım, daha saat almadım.
<laughs>
O saatin de liseden kalma ha.
Öyle yani eve geldik ve öyle kalın kalın bir şeyler giydik ki ısınıyoruz.
Bundan büyük mü? Evet, evet.
Tabii ki PUBG oynayacağız.
Bir tık küçüktür aynen.
Seninki güzel, hoşuma gitti.
İtiraf etmek gerekirse sırf PUBG oynamak için geldik bence. Hepiniz itiraf edin bunu.
Yarın iş var bir de. Sırf PUBG için.
Evet, çok fena alışkanlık yaptık. O zaman PUBG oynadıktan sonra görüşürüz.
Gizem'le Faruk da her gün sizde. Yorum seslendirmesi yaptım da arkadaşlar.
Efekttir o efekt.
Bir daha yap.
Gizem'le Faruk da her gün sizde.
Salak ya.
Ay çok güldüm. Artık videoyu burada kapatayım. Biraz böyle temizlik içeren, biraz alışveriş, biraz gezme, biraz böyle evde muhabbet, sohbet içeren bir video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.